Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kararmadan, küflenmeden ve bozulmadan domates nasıl kurutulur, nasıl canlı rengiyle kalır, ne tarz bir domates seçilmelidir? Bu tarifi paylaşacağım. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Kurutmak için kesinlikle uzun domates seçmemiz gerekiyor. Bu sivri domates, namı diğer yumurta domates seçmek gerekiyor. Salçalık domates olarak da adlandırılıyor. Kahvaltılık soslarda ya da domates soslarında ve kışlık melemende çok verimli bir domates ve kurutmak için de tek tavsiye edebileceğim domates bu. Bol suyun içerisine almış olduğum sivri domatesleri annem güzelce yıkıyor ve bir kabın içerisine alıyor. Daha sonra süzülmek üzere bir süzgece alacağız. Fazla suyu aktıktan sonra domateslerimizi dilimlemeye başlayacağız. Domatesimizi biz kuruturken de gayet güzel kolladık, koruduk. Toz olabiliyor, ister istemez dışarıdan etkenler olabiliyor ama daha sonrasında zaten sıcak suyla yıkayacağımız için toz kalmayacak. Domateslerimizin suyu güzelce aktı. Şimdi domatesimizi bölmeye geçiyoruz. Domatesimizi dörde böleceğiz. Bazılarını çiçek şeklinde açacağız. İsterseniz yuvarlak yuvarlak da doğrayabilirsiniz ama en verimli olan böyle dörde bölmek. E, parça parça dilim dilim hale getirmek. Hem kurutma işlemi kolay oluyor hem sonrasında saklarken ve kullanırken de gayet verimli bir formül bu. Ben farklı farklı dilimleme yöntemleri göstereceğim. Siz istediğiniz şekilde dilimleyip o şekilde kurutabilirsiniz. Dörde bölmenin yanı sıra dilerseniz sadece ortadan ikiye yarıp bu şekilde de kurutabilirsiniz. Ama hızlı kurumasını istiyorsanız dörde bölmek ve kullanırken de daha pratik olmasını, saklarken de daha pratik olmasını istiyorsanız en güzeli dörde bölmektir. İsterseniz halka halka da doğrayabilirsiniz. Biz bütün domateslerimizi doğradıktan sonra annemin o güzel güneş alan balkonuna sinekliğimizi çıkartıyoruz. Evet, yanlış duymadınız, sineklik kullanıyorum ben meyve ve sebze kuruturken. Sinekliğimi güzelce yıkadım ve gördüğünüz üzere bezle kuruladıktan sonra domateslerimi güzel nizami bir şekilde birbirlerine değmeyecek şekilde sinekliğime dizmeye başlıyorum. Gördüğünüz üzere çok yakın olmamak şartı ile domateslerimi dizmeye başlıyorum. Çok yakın, çok sıkışık dizmeyelim ki kururken rahat rahat kurusunlar. Zaten birkaç saat sonra bol güneşin altında kendini çekmeye başlayacak. Domatesi bol güneşli bir yerde kurutmamız gerekiyor. Kesinlikle gölgede kuruyabilecek bir sebze değil.
Ben bütün domateslerimi dizdikten sonra çok fazla sulanacağı için hemen altına iki tane fırın tepsisi yerleştiriyorum ki yere damlamasın, aşağı akmasın diye. Mutlaka altına bir tepsi yerleştirmeniz gerekiyor. Eğer bir sininiz varsa, sofra sinisi, bu daha çok iş görecektir. Ben fırın tepsisi yerleştirmek durumunda kaldım. Bir saat sonra zaten o çok fazla sulanma aşaması geçecek. O yüzden ilk günü bu şekilde atlatalım. Daha sonrasında suyunu tamamen kaybetmeye başlayacak domateslerimiz. Ben bir saat sonraki halini hemen sizlerle paylaşmak istiyorum. Domateslerimiz bir saat sonra bakın böyle buruşmaya başladı. Yani suyunu kaybetmeye, tırsmaya başladı. Domatesler tırsıdıktan sonra artık tuzlamaya başlayabiliriz. Tuz olarak kesinlikle iyotlu tuz kullanmıyoruz. Sofra tuzu kullanmıyoruz. Öğütülmüş kaya tuzu kullanıyoruz. Bizim evimizde mutlaka kaya tuzu olur ve biz yemeklerimizde de kaya tuzu kullanırız. Gördüğünüz üzere normal tuza benziyor ama kesinlikle dediğim gibi iyotlu sofra tuzu değil, kaya tuzu. Bütün domateslerimizin üzerine gelecek şekilde tuzumuzu döküyoruz. Tuzu muhakkak ihmal etmeden her yerine gelmesini sağlamamız gerekiyor. Domatesin kararmasını ve çürümesini engelleyecek ve bol güneşin altında zaten domates küflenmeden ve kararmadan gayet güzel bir şekilde kuruyacak. Bakın üç saat sonraki hali epey bir suyunu kaybetti. Bayağı bir e, tırsıdı. Artık e, bir hafta içerisinde tamamen kurumaya müsait olduğunu anlayabilirsiniz. Bol güneşte domates hızlıca kuruyor. Mutlaka da geceleri üzerini örtmeyi unutmayalım. Sineklik kullandığım için ben üstünü rahatlıkla geceleri örttüm. Çünkü alttan sürekli hava aldı. Sofra beziyle örtüp mandalla sabitledim. Yerinden hiç oynatmadan bu şekilde geceleri de balkonda muhafaza ettim. Bakın gördüğünüz gibi bir gün sonraki hali tamamen suyunu çekmeye başladı. Sofra bezini artık açıyorum. Yine güneşle domateslerimi buluşturuyorum ve altındaki o sulanmayı, o buharı göstermek istiyorum tepsilerdeki size. Suyunu kaybetmeye başlayıp aşağıya nasıl saldığını birazdan göstereceğim ve domatesleri görüyorsunuz. Tamamen suyunu aşağıya atmaya başladı. O kadar belli ki e, tamamen formunu kaybetti daha ikinci gününde. Tuzunu bile aşağıya salmaya başlamış. Sinekliğe de bırakmış tuzunu gördüğünüz üzere. Artık domatesimi kurumaya bırakıyorum. Bir hafta sonra işte bu güzel görüntüyle sizlerle e, birlikteyim. Çok güzel bir şekilde kurudu. Rengini kaybetmedi ve kesinlikle küflenmedi. Kuruduktan sonra bir buzdolabı poşetine yerleştirip Buzdolabının herhangi bir bölümünde saklayabilirsiniz. Kesinlikle küflenme, bozulma yapmaz. Buzluk bölümüne koymanıza gerek yok. Ben bir sonraki domateslerimi de dilimleyip yerleştirdim. Onları da kurumaya bıraktım. Çünkü biz çok seviyoruz gerçekten. Özellikle kahvaltılık olarak e, çok tüketiliyor. Yemeği de yapılıyor. Umarım sizlerle yemeğini de paylaşırım. Bir sonraki tarifimde kahvaltılık sosumu sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım tarifimi ve videomu beğenmişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.